Arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Şimdi bu videoda size push down hareketi nasıl yapılır ve push down hareketini yaparken nelerden kaçınmalıyız, hataları ve doğru şeklini sizlerle paylaşacağım. Şimdi push down hareketine başlayalım. Düz barı taktınız, düz bar ve dönen bar olsun. Yoksa da bu sabit bar olabilir, dönmeyen. Ama dönen bar olursa daha iyi olur. Tutuş her zaman sağlam, sağlam alıyoruz işimizi. Bu şekilde barı kavruyoruz. Kesinlikle şöyle parmakların üstüne tutmayın. Ne olur ne olmaz hareketi yaparken elinizden kaçabilir. Çünkü bu şekilde tuttuğunuz zaman parmaklarınızı açma hissiyeti duyuyorsunuz aşağıda şöyle. Bu şekilde çalışmayın. Sağlam tutun her zaman. Şimdi arkadaşlar, yeni başlayan arkadaşlarım için 20 kilo ile 30 kilo idealdir. Ben şimdi 25 kiloya alayım şunu. Push down hareketi nasıl yapılır bunu gösteriyorum. Göğüse kadar kaldırıyoruz. Bak. Tam göğüse kadar kaldırıyoruz, aşağı doğru itiyoruz. Dirsekleri vücuttan ayırmıyoruz. Şimdi bazı arkadaşlar var şöyle yapıyor, dirseklerini açıyor. Böyle kesinlikle yapmayın. Hem dirseklerinizi sakatlarsınız hem de bileğinizi, eklem bölgelerinizi sakatlarsınız arkadaşlar. Aldım barı. Bu şekilde dirseklerimi vücuduma yasladım. Göğüse kadar barı kaldırıyorum, aşağı doğru itiyorum. İterken nefes veriyorum. Bak. Şimdi tabii ağır çalışan arkadaşlarımız da var. Mesela şimdi bunu 55 kiloya taktım. 55 kiloda yaparken isterseniz şu pozisyonda değil de bacağınızı bir tanesini geriye atın. Göğsünüz dik, yine dirsekler kapalı. Şu. Yine göğüse kadar kaldırdım. Aşağı doğru itiyorum. İterken nefes veriyorum. Kesinlikle şöyle yapmayın arkadaşlar. Şöyle yapmayın. Dirsekler yapışık, göğüse kadar kaldırıyor, aşağı doğru itiyorsunuz. Şimdi arkadaşlar bu hareket tricepsimizin uzun kısmını, yani şurasını çalıştırıyor. Bunları çıkarttım. Arkadaşlar halatla yapmak isteyen arkadaşlarım da halat tuttum. Yine bacaklar omuz genişliğinde açık, dirsekler vücuda bitişik. Kiloyu düşürelim. 20 kiloyu aldım. Göğüse kadar salıyorum. Zaten daha fazla salamıyorum, çarpıyor. 1, 2, 3. Arkadaşlar aşağı doğru indirdiğimizde, dirsekler vücuda yapışık, aşağı doğru indirdiğimizde halatı tam olarak açıyoruz. Yani kollarımızı şu şekilde sıkıştırıyoruz. Bu harekette tricepsimizin şu şekli, yani ayrılmasını sağlıyor. Tamam mı? Tricepsin ayrılmasını sağlıyor. Bu hareketi de yavaş bir şekilde, bu hareketi kilo önemli değil. İyice sıkıştırın ve yavaş bir şekilde uygulayın. Dirsekleri yapıştırdım vücuda. Açıyorum, sıkıştırıyorum, yavaş bir şekilde bırakıyorum. Zaten fena bir şekilde, müthiş bir derecede yanma hissediyorum.
Bu hareketi şu şekilde yapanlar var. Şöyle göstereyim, görün. Şöyle. Bu bu şekilde değil arkadaşlar. Bu hareketin normali yine böyle göstereyim. Dik durdunuz. Açıyorsunuz. Sıkıştırın. Yavaşça bırakın. Sıkıştırın. Yavaşça bırakın. O yanmayı hissedeceksiniz zaten. Başka nasıl yapılır arkadaşlar? Bu barı taktım. Bu da dönmeyen bar. Dediğim gibi her zaman sağlam bir şekilde kavrayın. Omuz genişliğinde tutuyoruz arkadaşlar. Arada arkadaşlar söylemeyi unuttum. Omuz genişliğinde tutuyoruz. Dirsekler çift 1, 2, 3. Göğüs her zaman dışarıda. 4, 5, 6, 7. Triceps hareketi bu şekildeydi arkadaşlar. Push down hareketi pardon. Push down hareketi bu şekildeydi. Lütfen antrenmandan önce ısınmayı unutmayın. Tüm vücudunuzu ısıtın. Sakatlıkların önüne geçmiş olursunuz. Şimdi herkese sporlu günler diliyorum. Arkadaşlar böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarınız bizim için çok değerli. Hangi hareketleri çekelim, yapalım, ne gibi videolar çekelim, bunları yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Bizi desteklediğiniz için teşekkür ederiz. Sağ olun. Çok kısa zamanda daha iyi, daha iyi videolarla karşınızda olacağız. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.